Neredeyiz Abdülhey?
Geldik abi.
Hani kırmızı halıyı göremiyorum.
Az sonra görürsün kırmızıyı, yeşili, sarıyı. Trafik ışıkları Memati.
Pasaportu kantan. Evitrayn.
Kaldıkken tavam. Hamu tavava.
Eto Kürdi.
Baley.
Verne huveri teftişten dekeyin.
Abi inmemizi söylüyor. Bir şeyler verelim gidelim.
İneriz kardeş.
Navataçıyım.
Ya pasaportu Nusra'ya.
Leton Persi.
Polat Alemdar.
O da çevreleri.
Yo ticaret.
Ticareti çi?
Ticaret insani. Leyla hezane. İnsan krino. Froştun.
Drajmen lalı, drajmen teftişten dekeyin.
Recbey, Recbey!
Ne diyorlar Abdülhey?
Yere çök abi.
Tabi drajmi.
Vaki insani teftiş manken. Min ne ardı direjnab.
Tabi drajmi.
Gidelim.